Nasıl dayanacağım ben buna? 3-5 tane kodaman 3-5 kuruş fazla para kazansın diye. Ben 18 parça kemik aldım çocuğu. Ben çoluğuma çocuğuma bir şey anlatamıyorum daha ya. Lanet olsun sizlerin vereceğiniz paranın.
Konuş.
Allahsız kitapsızsınız hepiniz be.
Konuş. Tutmuşlar yalancı şahitleri.
Lanet olsun sahte Müslümanlar hepsi de.
Polis memuru bir de geçmişteki polis memuru.
Yazıklar olsun ya, yazıklar olsun.
Yüze bir insanların ölenlerin yakınlarının gözlerine baka baka yalan konuşuyorlar.
Ya ben adama müdahale ediyorum, adam geliyor bana şey yapıyor. Ya sen buraya hangi sıfatla geldin?
Tamam ablam sakin ol hadi.
Şunu soruyorum, şunu soruyorum. Sakarya Baro Başkanı geçen şeyde bizim müdahilliğimize nasıl bakıyorlar dedi. Evet ben karşıyım. Bir baro başkanı olarak bu olaya taraf olmasına karşıyım.
Evet.
Avukat olarak istediğini savunabilir. İkinci başkan Osman Ayar, MÜSİAD avukatı.
Evet.
Ve şu an burada da MÜSİAD başkanı var.
Evet.
Hangi sıfatla geldiniz? Ben de bunu soruyorum.
Cevabı yok.
Buraya hangi sıfatla geldiniz? Ben de bunu soruyorum.
Arkalarında dayıları çok.
Var mı cevap verecek? Var mı benim çoluğumu çocuğum, benim 26 yaşında çocuğumu Ahmet Çağrıcı gibi nefes alır halde getirebilecek bir baba yiğit var mı?
Yok.
Var mı? Allahsızsınız hepiniz.